Babacığım. Arkadaşı gelecek ya, onun için heyecanlanmıştır değil mi baba? Turan amca da çok özlemiştir seni. Erkenden geldi, görüyor musun? Telaşlanma. Bir şey yok. Turan amca da yolda zaten, hiçbir şey olmaz. Ben de hemen geliyorum şimdi, tamam mı? Ne işin var burada?
Baban nasıl?
İyileşiyor. Lütfen buraya da rezil olmayalım.
Konuşmamız lazım. Yerini sen seç. Babanı nasıl yerleştirdin buraya? Haldun Kozancı iyi doktordur ama parayı sever.
Tanıdıklar yardım ediyorlar.
Cömert dostların var. Duruşmaya pahalı avukat. Yüksek yerlerde tanıdıklar.
Sor ne soracaksan.
Niye getirdin beni buraya? Neden ön tarafta değiliz? Kim gelecek? Dur tahmin edeyim. Savcı Oktay Şahin.
Ben otelde olanları duydum. Öğrenmişsin her şeyi.
Beliz'le sevgili oldukları yeni sadece. O herifin ne olduğu önceden belliydi. Buranın masrafını ödemesini de Beliz mi rica etti? Bakma öyle. Zengin kadın. Belki o ödemiştir. Gerçi savcı da zengin artık.
Konunun onlarla hiç bilgisi yok. Senin derdin benimle.
Nasıl hala koruyabiliyorsun o sahtekarları? Hapse attırıyorlardı seni. Hem de ne uğruna? Para.
Ne?
Babamdan para aldı savcı. Seni içeride tutmak için.
Yalan söylüyorsun.
İyi. Bir boş vaktinde Turan amcanı ara bir sor bakalım. Sen içerideyken babamın yanına niye gelmiş? Ondan ne istemiş? Seni kim çıkarmış? Onlar mı? Turan mı?
Yalan söylüyorsun. Sonrasında biz Turan amcayla...
Turan Ersoy alçak gönüllülüğüyle meşhur bir adamdır. Durduk yere seni ben çıkardım diyecek bir adam değil. Sor.
Merhaba. Ben Savaş Sargun'la görüşmek istiyorum.
Randevunuz var mıydı acaba?
Yok. Ama Meryem Akça derseniz...
Ha, hoş geldiniz. Savaş Bey de sizi bekliyordu.
Benim bekliyordu.
Evet, buyurun ben size eşlik edeyim. Savaş Bey, Meryem Hanım.
Teşekkürler. Sordun mu Turan Ersoy'a? Ne dedi? Kim çıkartmış seni?
Bana yalan mı söyledin?
Ne yalanı?
Oktay Şahin sizden gerçekten para mı aldı yoksa o da mı yalandı?
Neden sana yalan söyleyeyim ki?
Onu bilmem. Ben sadece cevap arıyorum.
Ben sana bildiklerimi söyledim. Turan mı inkar etti?
O çıkarmamış beni.
Kim söyledi sana bunu? Avukatın mı? Yoksa o savcı mı? Belli ki haberin yok. O savcıyla Beliz seni içeri tıkmaya çalışırken koskoca Turan Ersoy bizzat buraya geldi. Haberin var mı? Babamın karşısına dikilmiş. O kızı çıkartacaksın demiş. Benim babam acımasız adamdır. Kimseye eyvallahı yoktur. Artık nasıl söylemişse hemen çıkartmış seni. Tabii yine o savcının eliyle.
Ben dostum kim, düşmanım kim artık anlayamıyorum. Hepiniz başka bir şey söylüyorsunuz, sonra da ona inanmamı istiyorsunuz. Ama ben hiçbirinize inanmıyorum artık. Ne yapıyorsun?
Bir soru sordun. Cevabını alacaksın.
Nereye götürüyorsun beni?
Savaş Bey, lütfen.
Ne oluyor? Kızım.
Sana bir şey soracak.
Aklını mı oynattın sen? Ne işi var bu kızın burada?
Sana bir şey soracak. Sen de doğruyu söyleyeceksin. Senden bir cevap istiyorum baba. Sadece gerçeği. Duyması lazım.
Derincim, çok güzel oldun. Herkes sana bakıyor. Savaş gözlerini alamayacak senden. Dik dur dik.
Baba.
Önce biz bir konuşalım.
Oyun yok artık baba. Neyse o. Sor.
Turan Ersoy. Size geldi mi? Buraya.
Ha? Polis bitti, maliye bitti. Şimdi elin kızına mı hesap vereceğim ben?
Sadece doğruyu söyleyeceksin baba. O kadar zor değil. Madem bana güveniyorsun, söyle şimdi.
Benim için mi geldi?
Yurdalcığım bu kız darladı bizi misafir misafir diye. Savaş mıydı misafir? Pardon şekerim, siz kimsiniz?
Tülin, yavrum, canım. Siz biraz şeyde bekleseniz.
Savaş, biz senin odandayız.
Savaş'ın odasında. Hadi, hadi hayatım.
Ya Derin, sen bu kızı tanıyor musun?
Savaş'ın davasındaki kız.
Ne işi varmış ki burada?
Tülin sen bunları al, odaya geç. Ben de bir saçımı başımı düzeltip geleyim.
Emin misin? Ne işi varmış Yurdal Bey'in yanında?
Bilmiyorum, orada öylece duruyordu odanın ortasında. Yanında Savaş.
İyi kapat sen, ben ararım seni.
Gitsin Turan'a sorsun. Ne kolundan tutup getiriyorsun? Görmüyor musun? İşim var, gücüm var benim.
Eğer sen söylemezsen bizzat ben gidip soracağım Turan Ersoy'a. Söylesene baba.
O kıza bir şey söylemeyin, telefonu açın.
Baba nereye? Baba! Baba nereye?
Sen nereden biliyorsun benim odamda olanı savcı? Ne oluyor savcı?
O karşında duran kız var ya, Meryem. Neden, niçin diye sorma, vaktimiz yok. O kız Turan Ersoy'la ortak tanıdığım. Onun evine giriş biletim.
Anladım, anladım. Şimdi anladım. E niye bunu baştan söylemedin? Daha önce söyleseydin ya.
Ne sorarsa sorsun inkar edin. Bizim bir alakamız yok sizinle.
Savaş yanında.
O kız bana güvenmezse sizin işiniz zorlaşır. Yapabileceğim hiçbir şey kalmaz.
Söyleyecek. Anlayacaksın her şeyi. Bana anlattığını anlat ona.
Doğru, Turan geldi buraya.
Benim için mi geldi? Beni çıkarmak için mi?
Onun için gelmedi.
Ya niçin geldi baba? Ne anlatmıştın sen bana?
Sonra konuşuruz bunu. Götür artık bu kızı buradan. Şş, bana bak. Bir dur, bir dinle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.